Koş. Koş. Koş gel. Ne yapıyoruz Boncuk? Mama verip şunlara biraz. Biraz da sarı kedi. Biraz da. Hadi sen de. Boncuk. Sporcu Boncuk.
İşleri buldum.
Ne haber güzel surat? Sen niye yemiyorsun? He? Mamayı sana şuraya önüne verelim. Al. Ye hadi ye. Naz yapma.
Tok buna tok yemiş. Yemiş tabii yemiş.
Hadi gel. Boncuk gel. Gel kara kız. Oğlum saçımı beyazlattın sen ya. He? Saçları beyaz mı döktün? Dur. Saçları beyaz. He? Saçları beyaz mı yaptın sen? Beyaza bürünmüşsün. He? Ye ye. Sarı kedi. Sarı kedi. O da güzel sarı kedi. Sarı kedi, sarı kedi. Sen niye yemiyorsun? He? Niye yemiyorsun? Söyle.
Çok çok.
Boncuk. Hadi ye. Ye mamanı. Ye kızım benim. Güzel kızım ye. Ye güzel kızım benim.
Hadi lan, hadi lan.
Güzel kızım. Sen nereye unun içine mi girdin? Bembeyaz yapmışsın kafanı. Una mı girdin sen? Nerelerde geziyorsun?
Bunun içine girdim.
Unun içine mi girdin? Un çuvalına mı girdin sen? He? Söyle bakayım, un çuvalına mı girdin? He? Kara kız. Kara kız. Tamam sinirlenme kara kız. Biraz sevelim ya. İdare et. He? Ne anlatıyor?
Konuşuyor, konuşuyor.
Ne? Konuşuyor bak ne anlatıyor. Ben diyor mamamı yedim diyor. Nereye girdiyse. Sesini kes de mamanı ye. Sen de öyle kendine iyi bak. Sen herhalde biraz açlık grevine girdin. Ah, önüne koyayım da ye. Maşallah önüne koyunca yiyor.
Vallahi Boncuk gelir hepsini yer şimdi. Sen o bir kadın geliyor sana mamayı o veriyor herhalde. Oradan karnını doyuruyor sen. Büyük bir ihtimalle. Ne oldu geri geri? Adana stili anarya anarya geri geri mi gidiyorsun? Ha? Bu da değişik bir stil. O ağzının ucunda ne var? Ha? Ağzının ucunda ne var? Ne var o? Bir şey ağzında sanmış ya. Bu bir türlü normale dönmüyor ya. Bir götür, iyileştir, getir. Tekrar aynı hareket. Boncuk. Ne anlatıyorsun? Nereye girdin bu bembeyaz olmuş kafan? Ha? Nereye girdin? Ha? Ha? Çeneci, çeneci nereye girdin? Aha kim gelmiş buraya? Gel. Gel. Ne yapıyorsun sen? Gel. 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 Gel seni de seveyim gel. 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 Al. Gel. Sana verdik mama yemedin. Kuyruğu kesik. Kuyruğu kesik. Bak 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 çıkmaya bak. Kuyruğu kesik gel. Gel. Kuyruğu kesik gel. Ha. Kuyruğu kesik. Bu ikinci posta yemek. Ne haber sarı kız? Nasılsın? Terzinin kedisi. Terzi bakmıyor mu sana geliyor bir de burada mama yiyor? He? Evet bir komando geliyor burada bak. Tepelerde geziyor. Sarı kedi. Bir de orada bir kedi var ya bekleyen. Bir de ona gideyim Boncuk. Şu ne? Ya bu kedi de pek yanaşmıyor bize ama. Orada da bir kedi. Sana mama veriyorlar mı burada? Ha? Rahatsız mı oldun? Gel. Pis, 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 pis. Gel. Sana mama veriyorlar mı? Gel. Buna herhalde bu mama. Kaçtı gitti ya. Gel. Ne yapıyorsun orada?
Suyunuz da var. Evet. Suyunuz da var. Pıs, pıs, pıs. Lan çabuk gel. Araba geliyor, çabuk koş. Koş, araba geliyor, koş. Yavaş Boncuk, yavaş. Gelme. Gel. Gel. Boncuk koş. Koş gel. Gel. Gel koş. Koş koş. Koş kızım koş. Koş. Gel. Gel kızım gel. Aferin. Aferin. Oo, burada bir kedi ordusu var. Oo, kediler toplantı halinde burada. Boncuk ağzına ayrıldı. Koşunca ne oldu? <laughs> Ne oldu? Yoruldun mu? Ağza bak ağza. Ne oldu? Yoruldun mu? He? Ne? Güzel surat. Ne geliyor orada? Boncuk. Boncuk. Tek sen cevap veriyor zaten. Kimse cevap vermiyor. Boncuk. Boncuk. Hadi tamam yeter. Görüşürüz.